Herkese selamlar çok sevgili YouTube. Bugün Türkiye Prolarının yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün Mr. Meat adlı bir korku oyunuyla karşınızdayım. Bugün Sabahattin arkadaşımız yanımızda olamadı. Galiba bu hafta olamayacak full. Ben kendi başıma çekiyorum. Bu bizim Ice Scream oyununun yapımcılarının yapmış olduğu bir oyun. Bu oyunun bu hafta ikincisi çıkıyor. Ben de hızlıca sonlarını yetiştirmek istedim sizlere. Oyunu hayalet modunda oynayacağım. Ama ikinci oyununu sizler için easy modunda ya da normal modda ya da hard modda deneyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Emily sayıda aklıma gelmedi. Emily diye birisinin şeyini yapacakmış, kurtaracakmışız. Başlayalım, başlayalım o zaman. Şu anda geldik yani. Şimdi ben oyunu biliyorum, o yüzden hızlıca yapmaya çalışıyorum. Elim ayağıma dolandı. Alayım anahtarımızı. Zaten bayat bizi göremiyor abi. Yani rahatım o yüzden. Tamam okey. Şimdi bugün Emily Court'u kurtarmaya çalışacağız.
What was that?
What was that? Şimdi ilk olarak bu değil. Bugünkü amacımız bununla değil. Değil daha doğrusu. Burada bir şeycik yok. Ha, buldum. Aradım, buldum. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca. Buradan bunu açalım. Şimdi bu elektriği kesmemiz lazım, elektriği. Çünkü oradaki yeri açmak için bize lazım olacak. Şimdi şey lazım bana. Bunu bıraktım buraya. Şu taraftan dolanayım. Burada yok bu sefer bu. Büyük ihtimalle buradadır diye düşünüyorum. Doğru mu düşünmüşüm? Bakıyorum. Galiba burada da yok. Ya da şurada olabilir. Çünkü burada da çıkıyor diye biliyorum. Aynen burada da çıkmış. Burada çıkıyor bu sefer. Biliyoruz. Şimdi bunlarla üst kattaki yer açacağız. O yüzden yukarı çıkalım hızlıca. Oyun biraz kasıyor ya. Bazen böyle yapabiliyor. Kusura bakmayın o yüzden. Ha, şimdi düzeldi.
Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Ben bunu hemen aşağıya atayım. Atabildiysem. Bir dakika. Ha, şuraya atmışım. Tamam. Şimdi bu ağaçtan buradan geçmemiz lazım. Çünkü buradan eldiveni alacağız şimdi biz. Atlayayım. Tamam. Burada kod da var. Hemen buradan bunu açalım. Bu sefer burada yokmuş. Şimdi ben buradan ilerleyeyim. Bu kodu yukarı götürmem lazım. Tabii bir de hammer'la daha açacağız. Banyoya bırakacağım bunu direktmen. Buradan şunu bırak. Heh, hammer. Alamadım. Alamadım. Şimdi buradan bunu kıralım. Sonra buradan kodu alalım. Kod.
I think I heard a noise around here.
Bir şey yok canım, canım yok yok bir şey. Ben şuradan 2 dakika atlayayım. Bunu şuraya bırakayım ben. Tamam. Bu da tamam.
Noise around here.
Şimdi bizim hızlıca mavi anahtarı almamız lazım. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Tamamdır. Şimdi buradan aşağı inmemiz lazım. Tabii bu burası açık değil. Ben o yüzden böyle bir şey yapıyorum. Hızlıca buradan geçiyorum. Niye hızlı çıkamıyorum? Şimdi buradan geliyoruz. Bu değil, dur. Şu. Heh. Buradan bunu kırıyoruz. Şimdi ben bütün araç gereçlerimizi almaya çalışıyorum. Tamam. Bu da tamam. Görse görsün. Bundan bir şey olmaz şu anda. Bu anahtarı buraya bırakıyorum. Şurada büyük ihtimalle eldiven olacak. Eldiven çünkü burada çıkıyor. Başka yerde çıkmıyor. Aynen, doğru bildim. Buraya alıyorum. Şimdi bununla Emily'yi kurtarmamız için orada bir tane parça var. Onu alacağız eldivenle. Zehirli bir sıvı var. Ne diyorlar ona? Bilmiyorum da. İçine girince ölüyorsunuz yalnız. Söyleyeyim de. Şuna baksanıza yani. O kadar çok şey round key. Bu sefer hızlı yapıyorum galiba. Hani. Şimdi bunu da oraya bırakacağım. Sonra kırmızı anahtarı da buraya bırakacağım. Hepsini buraya bırakıyorum ki hızlıca yapabileyim. Hani amacım bu. Kırmızı anahtar. 3 tane anahtar var. Tipi var ya.
Hmm? What was that?
Güzel. Tamam. Şimdi buradaki yapacağımız olaylar şu. Bunu alacağız. Zaten onu alacağım. Sonra bunu bir bırakacağız öyle.
Tamam, bunu kestim. Şimdi son olarak Violet Cookie'si alarak onu da halletmeye çalışacağım.
What was that?
Ben o sonları olay sıralamasına göre yapacağım. Polis sonunu sona bırakacağım.
I think I heard a noise around here.
Çünkü Rebecca'yı falan daha kurtaracağım. Şimdi ilk önce amacımız Emily'yi kurtarmak.
Hmm? What was that?
Sonra Red Key'den başlayalım. Bunu bıraktım buraya. Şimdi yukarı çıkalım. Sonra Blue Key. Son olarak Grand Key alacağız. Ondan sonra bitecek. Şimdi son olarak
I got you.
Round Key'i alalım. Bu oyun bayağı kolay oldu bence. Lead Board. Şimdi kapıyı açarak bitirelim oyunu. Şimdi kızı kurtarmamız gerekti. İşte bitti. Son. Kızı kucağımızda götürüyor ya. Ha, yalnız bu Mr. Meat'te çalışıyormuş bu kadın. Galiba gerçek planları öğrendiğinden Mr. Meat onu saklamış ki o geldi. Reis. Ve bize dil çıkardı. Klasik Mr. Meat. Go to Mena diyorum. Ve evet arkadaşlar, bu oyunun ilk sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkinci son olan Rebecca'yı kurtarma sonunu onu sonraki videoda yapacağım. O zaman kendinize iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olun, like atın. Bakın 80 aboneden geri 79 aboneye düşmüşsüz. Gerçekten üzüldük şu anda. Ben çok üzüldüm. Lütfen abone olup demeden çıkmayalım arkadaşlar. Rica ediyorum. Ve gerekirse de abone olalım, like atalım. Bunları yaparsanız bizi çok sevindirirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.